Ağzımı çekemedim ya. Sesim çıktı. E, ağzımı yukarı çekiyorum. Niye çekiyorum biliyor musun? Yukarı çekiyorum. Evet. E, ağzı bir şey kaldı. Anne evlilik diyoruz falan konusunu dedim. Bizim var biliyorsunuz. Burak geldi. Saat almış. Çocuk almış. Telefon almış aldı biliyorsunuz. Burak beni evlilik dilimi var benimle. İsimle bakın ne yapmış. Beni yiyecek demiş. Beni e, yiyecek sesi dedi. Kuramıyor. Git be. Evet, bize evlilik düğünü varmış. Sen evlilik düğünü yazılacağım seni. Ve e, Yasemin yazılacağım. Murat Boz'u yazılacağım. Çabuk sığmaz da bir kahve yapmış beni evlilik konusu soramadım dedim. <laughs> Aşkım annesi teyzem. Bak burada. Evet. Beni burada beni soka yaptık. Ve sınıf, e, sınıfta çekeceğim. Evlilik düğünü. Başka yok. Sana saygı yoracağım. Başka yok. Artık. Evet. Evet. Bakın ve oturuyor. Yani yiyecek geldi. İzlemle istedi beni. Anlatın burada. <laughs> Anladım sen sağ ol. Ne sen beni kahve mi yaptın? Aa! Anladım. İyice beni kahve yapmış beni. Niye aşkım? <laughs> Sağ ol. Çok sevdik. Eğer bakın ben videosunu izliyorum aslında. Ve, e, ve Bayız burada, Ayıcık burada. Ve asap olduk. Ne oldu? Biraz ve heyecanlandım. Abone oldum biliyorsunuz. Çıktı ama beni izliyor beni. Çok atıyor. Bakın daha bir şey oldu. Duydun mu? Çok kötü oldu. Evet, sadık oldu karşıda. Spora bittik. Yemek yedik. Sonra oturuyoruz ve beni yiyecek burada geldi. Kahve geldi. Ben şey yaptım. Kahve yaptım. Ben bunu çok ses buldum biliyorsunuz. Çok güzel yapayım ben. Eğer ve bitiriyor. Evlilik dülü konusu ve sağ ol beni evlilik dülünün konusunu dedi sağ ol. Seni bırakıyor. Bulut bu da beni like ve abone olsun. Beni azı like ve abone olsun. Like.